Fenerbahçe'de ayrılık. İşte Emre Mor'un yeni takımı. Son dakika spor haberi, Fenerbahçe'nin yeni sezon kadrosunda düşünmediği isimlerden biri olan Emre Mor ile yolların ayrılmasına karar verildi. Sarı lacivertlilere veda edecek 26 yaşındaki oyuncunun yeni adresi belli oldu. Emre Mor'un Süper Lig ekibiyle anlaşmaya vardığı iddia edildi. İşte detaylar. Akşamda yer alan habere göre, Sarı lacivertli ekibinde kadrosuna düşünmediği yıldız isim, yeni bir maceraya yelken açıyor. İşte ayrıntılar. Emre Mor'a Süper Lig'in yeni ekibi talip. Süper Lig devi Fenerbahçe ile sözleşmesi önümüzdeki sezon sonunda sona erecek olan Emre Mor'a sürpriz bir talip çıktı. Trendyol Süper Lig'in yeni ekiplerinden Eyüpspor'un Emre Mor için Sarı Lacivertlilerin kapısını çalacağı öğrenildi. Öte yandan önümüzdeki sezonun planlamasına şimdiden başlayan Fenerbahçe'nin, Emre Mor'un ayrılmasına izin vermesi bekleniyor.